yirmi bir Aralık gecesi Kuzey Yarım Kürede yaşanan bir bizlere için dünyanın en uzun gecesidir. Bu gece İran'daki hemşehrilerim bu geceyi kutlar. Bu videoda sizlere bu gece hakkında konuşacağım. İran'da ve Afganistan ve Tacikistan gibi birçok ülkede Yelda Gecesi kutlanıyorlar. Umarım beğenirsiniz. Lütfen kanalıma destek olun ve abone olun. Teşekkürler. yirmi bir Aralık en uzun gecesi. Ee, biz, bizim için e, özel bir gece. E, çünkü bu akşamı kutluyoruz. İran'da bunu akşamı e, Şeb-i Yelda diyorlar. E, Türkçesi, E, Tür, Türkçesi Yelda Gecesi olur.
Yelda Gecesi.
E, ve orada bu gece için e, bir şeyler yapıyorlar. E, millet büyüklere gidiyorlar. E, saygı gösteriyorlar. E, hazırlıklar yapıyorlar. E, el öpmeye gidiyorlar. <laughs> Benim e, bu akşam e, bir arkadaşım Konya'dan e, şeye geldi.
Bugün için özel.
<laughs> bize bize evet geldi. E, katıldı bizim merasimimize Nuriyeciğim e, Konya'da ve öğrenci. Ne, ar, e, aynı zamanda kardeşimi de arkadaş.
Bugün için özel olarak Konya'dan geldim.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Beraber bakıyoruz. E, o da yakında bizim merasimimizi görecek.
Hı hı.
E, çok istedim ki mesela daha büyük olsa daha e, Türk arkadaşlarımı davet edeyim ama e, korona yüzünden maalesef olmuyor yani.
Evet, maalesef.
<laughs> Çok kalabalık olmuyor. Güzel, güzel bir güzel manası var yani bizim için. E, hem de e, me, e, bir sürü meyve e, hazırlıyoruz, yemek hazırlıyoruz.
Güzel bir masa.
Evet, <laughs> hazırlıyoruz.
Pasta, börek, tatlılar.
Evet, evet, onları hazırlıyoruz ve e, genelde e, küçükler büyüklere gidiyorlar için e, ziyaret e, toplumumuz çok olur ve israf olmuyor. E, devamı o meyveler <laughs> zaten kalsa şey yapacağız. Haftaya, ayda kullanıyoruz yani israf olmuyor.
İsraf yok.
Eski gibi kutla, kutlanmadık ama e, çünkü bizim adetimiz bu. E, bu akşam yani bu şekil kutladık.
Yelda Gecesi İran'ın en eski bayramlardan biridir. Yelda Gecesi otuz Azeri'nin, yani sonbaharın son günü, gün batımı ile diyen birinci günü, yani kışın ilk günü, gün doğumu arasında anılır. Yani tam yirmi bir Aralık'ta.
Yelda gecesinde İranlı aileler genellikle karpuz ve nar gibi çeşitli meyvelerine yanı sıra görkemli bir akşam yemeği hazırlar ve sunar. Bu kutlamada abur cubur servis yapmak, Şahname okumak, aile büyüklerinin diğer aile üyelerine hikaye anlatması ve Hafız'ın divanı ile kahinat yaygın olarak görülmektedir. Karpuz ve nar gibi kırmızı meyveler bu gece güneşin ve sıcaklığın sembolüdür. Çünkü yirmi bir Aralık'ta günden sonra güneş bir dakika daha gökyüzünde kalacak ve günler daha uzun olacaktır. Bu yüzden insanlar eşeğini zaferi karanlık üzerinde kutlarlar. Pancar ve bal kabak da bu akşam için kış sembollerdendir. Bu gece ailenin genç üyeleri ailenin büyükleri evine giderler ve gençleri nişanlayan ve yakında evlenecek olan ailelerde damadın ailesinin gelinin evine gidip Yelda gecesinde sembolik meyveler, geline kışlık ayakkabı, kışlık kıyafetleri ve altın getirir ve genellikle gelinin ailesi onları kış meyveleri ve özenle hazırlamış akşam yemeği ile karşılar ve damat da kışlık kıyafet ve ayakkabı hediye eder.
Şu anda akşam için hazırlık yapıyoruz. Salata, meyveleri, bilmiyorum. Aa, yemek. Yemekimiz bakayım ne var? Bu çorba. E, vitamin çorba. Burada da bu da pilav şey e, tavuk pilav yapıyoruz. Başka şekilde sonra hazır oldu, size göstereceğim. Pilav hala erken. Bunlar nar da e, önemli bir meyve ama pahalı olduğu için bu sene pek alışveriş yapmadık. Fiyatları zam olduğu için daha kısa yaptık. Akşam misafirlerimiz var. Hazırlamak e, yapacağım. E, bakacaksınız. Hepsi İranlılar genelde böyle. Yani bir şekilde. Ben bu masayı e, inşallah getiririm buraya. Ve onun üstünde öyle ki isterim e, hazırlamak yaparım. Yani genelde yani tüm İranlılar bunu yapıyor ama e, zevklere göre, paralara göre, <laughs> ceplere göre e, hazırlık yapıyorlar.
E, bu akşam için hazırlıkım bitti. E, sadece ben değil, ben e, işten geliyordum. Pek bir şey <laughs> yapmadım. Özel bir şey yapmadım ama sağ olsun yengem bu ha, biz deser diyoruz. Mulhabi deser. E, bunları yaptı. Başka bu kuru tatlıları e, kız kardeşim yaptı. Bu yaş tatlıları yengem yaptı. Bunları da bu deser, deserler safiranlı deser, bunları da kardeşim yaptı. Bunu da bir pastaneden, burada çok meşhur pastane var. Oradan aldık. Çok güzel. Ee, öyle ki sipariş verdik. Öyle yaptılar. Bu beyaz rengi keş demek yani bizim için bu anlamaya var. Ee, ve karpuzu kullanıyoruz. Karpuz aslında bir meyve e, yaz için e, hava çok sıcak ya, meyve karpuz yiyeceksin, e, so soğutuyorsun biraz. Bize bu anlama var. Bu kış o kadar soğuk ama bizim gönüllerimiz, kalplerimiz çok sıcak olduğu için bu karpuzu yiyoruz. Yani e, sağlık anlama. Mutlu ve sağlık anlama. Hurma var. Bu da e, yaş hurma var. Bunlar da e, keş meyveleri. Bunları bereket için e, her tür meyve var. Burada yani gene biz bir şey yapmadık. İran'da daha şeyler yapıyorlar. Ne böyle e, kuru şeyler, e, adı unuttum diyorsunuz bunlara. Badem, bilmiyorum, böyle şeyler yaptık.
E, hem de bu kuru e, tatlılar onlar pirinç, on pirinçten olur. E, böyle çekirdek çok önemli bu akşam için. E, uzun gece ve hep yiyoruz. Nar de e, bereket demek. Onu da yani tam kral diyoruz bu akşam için. Bunları da yengem çok zahmet etti. Yani herkes e, kendi duruma göre e, bir şeyler hazırlıyor ve en önemli bu ki hepimiz beraber burada e, oturuyoruz, Hafız Fali şiirleri okuyoruz ve manası fal olarak olarak e, kullanıyoruz. Şu anda herkes e, yemekte, yemekten sonra burada <laughs> geliyor ve bunları hem şiir okuyorlar hem eğleniyor ve yiyorlar. Bu da küçük pancarlar, biz onu lebu diyoruz. E, keşte hem çok faydaları var hem de e, çok lezzetli ve e, yani bir sembol bu akşam için, Yelda gecesi için. Bu da e, pilavımızı da şu anda yaptık. Bu üzerine pilav biz safran kullanıyoruz, zirek kullanıyoruz. E, bu şekil. Yani ne e, bize zaten safran zaten e, bir faydası var ki insanları mutlu yapıyor, e, rahatlıyor. E, ve bunu biz küçükken hep çok kullandık ya, ne zaman safran üzerine pilav göreceğiz, e, çok <laughs> mutlu oluyoruz zaten.
Safran çok pahalı demiştin.
Biraz pahalı evet ama e, çok faydalı olduğu için hem de biz alışkınız.
Evet.
Bizim memleketimiz bunu çok alışkın.
Evet.
Ne kadar evet.
Çok küçük bir parçası bile zaten renk veriyor diye biliyorum.
Evet, onu ben göstereceğim biraz sonra var. Şimdi e, bunlar da zerişti. Bunu üzerine atayım biraz. Önceden zaten bu
Sen kendine
Bu ne oluyor?
zerişt e, bu da eşki biraz
Zaten var mı?
Ekşi.
şey e, eski ne diyorsunuz?
Ekşi.
Ekşi, ekşi.
<laughs> Evet, çok güzel oldu.
Evet, şimdi bunu sofradan biz koyacağız.
<laughs>
Bak herkes e,
Servis yapılacak.
sadece sofrayı.
Tamam.
E, bunu şimdi sofrada koyacağız. Herkes kendisi için e,
Arkadaşım.
alacak. E,
Hiç değil anne.
Bunlar ben Bunları, bunlara da kaldı.
Bu akşam az yiyin.
Ha, tamam.
<laughs> Az yiyorsa yiyemezsin.
Bu, bu şekil, bu şekil.
Evet, bu şekilde servis
Hmm.
Tamam, çek sen.
ediliyor.
Evet. Pe- şey, tavuk,
Tavuk.
Anne kafiye.
pirinç, salata yani. Bunlar bu akşam çok basit yemek
برای خودشون شیرازه.
Çorba.
oldu. Evet, bu da bizim çorbamız. <laughs> Ye, vitaminli.
Bu
Bu da tavukun suyu, sosu yani.
Sosu.
Evet, sosu.
evet. Şu şekilde tavuklu.
Evet.
Evet.
Herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereket halilullah, şefaat eyle ya Resulallah. Geçmişlerimizin ruhu için, bakide kalanların sıhhat ve selameti için, bilhassa Allah rızası için lillahi teala'l Fatiha.
Tamam.
Başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Hadi oh, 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 oh.
می‌میره واسه تو که جوری شب یلدا که نمی‌شه.
Hep gülelim, emsalsiz sevgilim.
Hiç
Hiç mi hiç küsmeyelim, kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim.
چی داری تو چشمات که دل منو برده؟
Değişik hareketler yap.
Değişik bir şey yap.
Değişik bir şey. Daha değişik. Hani önceden oynuyorduk. Güzel.
E, Hafız falısı alacağız. E, onu da bir adabı var. Herkes için yaptım. Şimdi Nuriyecan için e, yapacağım. E, böyle ki ben kitabı hafızım e, yanında yok maalesef burada. Bu imkanım yok. İnternet üzerine yapıyorum. Buradan falı hafız çekiliyor. Nasıl? Önce e, böyle yapacağız ki Ben Hafız'da konuşacağım. E, diyorum ey Hafız-ı Şirazi تو محرم هر رازی، تو رو به خدا و شاخ نباتت قسم می‌دم که هرچه صلاح و مصلحت می‌بینی برایم آشکار و آرزوی مرا برآورده سازی. Ondan sonra Hafız'ın ruhu bir salavat ya da Fatihi e, hediye göndereceğiz. Şimdi e, Nuriyeciğim e, sen e, önce bir salavat ya Fatih'e gönder Hafız'ın ruhu.
Hı hı.
E, sonra niyet et ve burada ben senin yerine işaret ediyorum. Yaptın mı canım? Niyet ettin? E, tamam.
Evet, ettim.
Ondan e, sonra ben bunu da e, işaret ettim. Tamam, bakalım ne gelecek. Aha.
Şiir.
Bir şiir geldi. Yaptı. گفتم ey سلطان خوبان رحم کن بر این غریب، گفت در دنبال دلم رو کم کند مسکین غریب. گفتمش بگذر زمانی، گفت معذورم بدار، خانه پروری چه تاب آرد غم چندین غریب. خفته بر نجابت شاهی نازنینی را چه غم، کر ز خار و خار سازد بستر بالین غریب. ای که در زنجیر زلفت جای چندین آشناست، خوش فتادت آن خال مشکین بر رخ رنگین غریب. می نماید عکس می در رنگ و روی مهوشت، همچو برگ ارغوان بر صفحه نسرین غریب. بس غریب افتاده است آن مور خط گر, گر درخت، گرچه نبود نگارستان خط مشکین غریب. گفتم ای شام غریبان طره شبرنگ تو، در سحرگاهان حذر کن چون بنالد این غریب. گفت حافظ آشنایان در مقام حیرتند، دور نبود گر نشیند خسته و مسکین غریب. Manası ve onu tefsiri diyor ki, yani önce Farsçası söyleyeyim sonra Türkçesi.
Hı hı.
دوست عزیز، احساسات رقیق و پیروزی از آن باعث شده که مسیر زندگیتان از اعتدال خارج شده و احساس سردرگمی می‌کنید. همیشه احساسات را همراه با عقل. Burada Hafız e, Nuriye Can'ı tavsiye etti de ki e, şey etme, yani e, duygulu e, hareket etme, davranma ki e, sen e, işlerinde daha başarılı olacaksın. Öyle duygu, duygusal davran etme. Böyle dedi ve dedi ki e, e, uzaklarda hem e, biraz düşün. Böyle dedi, yani böyle bir şey. Yani o, ona göre ki ne niyet etti kendisi bilir yani. Ne kadar bu yakın bu şekil.
Nuriyeciğim, nasıl oldu bu e, şey, Hafız sana bunu söyledi. Senin göre niyetin nasıl oldu? E,
Evet, gerçekten düşündüklerimi söyledi. Yani şöyle ki geleceğimle ilgili planlarımı düşünmüştüm.
evet.
Ve ben yapısal olarak da çok duygusal bir insanım. Gerçekten duygularımla hareket eden bir insanım. Bu bana bir uyarıydı galiba.
Evet.
<chuckles>
Bize de böyle genelde mesela ne niyet yaparız, ne niyet yapıyoruz, e, ona yakın geliyor için e, ondan herkes çok e, seviyor bu hareket, bu fal hafızı, şiir hafızı.
Hı hı. Evet. Düşündüklerim çıktı ka yani.
Evet. Çok yakın geliyor, evet.
Evet.
E, şu, e, sizler de yapabilirsiniz inşallah. Arkadaşlar, umarım Yelda Gecesi videosunu beğenir ve abone olmayı unutmayınız. Çünkü sonraki videolarda Hafız Şirazi'nin fal görgü adabı sizlere paylaşacağım. Ta sonraki videom hepinize hadi bay bay.